Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ta farklı videoda tekrardan sizlerleyim. Arkadaşlar bugünkü videomuzda geçmiş bir iki video öncesinde, yani geçmiş videolardan bir iki video öncesinde Eve diye bir karakter çıkardık videoda sizlerle beraber diye hatırlıyorum. Ee, sizlerle beraber Eve'de bir tane kostüm almayı alacağız bugün. Ee, burada bir tane beyaz bir kostüm var, Montro Eve diye. Ee, güzel bir kostüm ama yüz dokuz elmas, yüzde yirmi indirime sahip şu an bu. Ee, bir tane daha kostüm var. Bu yetmiş dokuz elması düşmüş. Ee, ben mağazada altı gün süresi var zaten. Bunu almak istiyorum sizlerle beraber. Gelin hep beraber alalım bunu. Ben, benim hoşuma gitti. Daha önce denedim zaten. Ee, bunu almak istiyorum hemen. Alıyorum yetmiş dokuz elması. Neredeyse yarı yarı fiyattan düşmüş. Hatta neredeyse de düşmüş yani yüzde elli indirim. Diğeri yüzde yirmi yedi indirimde olduğundan dolayı bu daha avantajlı. Ee, siz de bu gibi avantajları kovalayın ki benim gibi böyle kostümleri uygun alabilirsiniz. Evet, BAİKU Eve yeni ay yılı kostümlerinden biriymiş. Şimdi seçiyoruz. Oyuncu simgesi de açıldı. Evet. Yok baba, farklı bir şey almayacağım. Evet, kostümümüzü aldık. Karakteri bu arada hiç e, kasmadım. Kupayla falan hiç uğraşmadım. Sadece kostümünü denedim. Alıştırma e, eğitim alanında. Şimdi beraber sizlerle oynayalım. Hesaplaşmaya gireceğim. Ee, hesaplaşma oynayacağız. Kaya Savaşı. Hemen bir maça girelim. Karakteri test edelim. Karakter e, arıya benziyor arkadaşlar. Arıya benze benziyor değil, hatta direkt arı yani. Farklı bir şey değil aslında. Yani güzel karakter olduğunu düşünüyorum. Hasarı bence gayet iyi. Evet, şu yükümüz, ikinci yükümüzü de aldık. Şu arkadaş e, sabrımızı deniyor ama öldü. Çok rahat öldürdük arkadaşlar. Zaten sıfır kupa olduğundan dolayı e, rakipler de kolaydır diye düşünüyorum. Karakter biraz yavaş vuruyor sadece ya. Ben öyle hissediyorum. Bir dakika. Şuraya bir yumurta bıraktım. Şimdi bunun ne yapacağını bakın. Ha, patladı. Bir dakika, patla, patlayınca olmuyor galiba o zaman. Pat Ultisi çalışmadı arkadaşlar. Patlattılar çünkü yumurtayı. Yumurtayı patlattıkları için içinden çıkan zehirli maddeler işe yaramadı aslında. Maç çok hızlı bitti. Daha ultiyi kullanamadık. Ee, o yüzden isterseniz bir maç daha girelim. Çok hızlı bitti çünkü. Eve'nin de görevi vardı zaten. Hem görevi de yapmış oluyoruz.
Kullanamadık ya ultisini. Neyse umarım maç kullanırız. <laughs> Abi ne yapıyorsun kanka sen ya? Öldürecek az kalsın bak. Karakter aslında vuruyorum ama biraz geç geliyor ya. Hadi hadi hadi. Aa öleceğim. Ah aksesuarını kullandım. Mükemmel bir özellik. Gördünüz mü? <laughs> Aksesuarını ilk defa kullandım. Ee, almadan önce okumuştum. Ne işe yaradığını az çok biliyorum ama hayatımı kurtardı resmen. E, maç bitti abi, yine kullanamadım ya. Keşke vurmasaydım. Arkadaşlar biz bu ultiyi ne zaman kullanırız tahminen? Şş. Rakipler çok kolay olduğundan dolayı hiç böyle sağ sol yapıyorlar. Direkt üzerime geliyorlar zaten. Ya bot daha büyük ihtimal yani. Oyun bence N P C gibi davranıyorlar. Bu kupada farklı bir şey olamaz çünkü abi yani. Şu karakteri çok seviyorum ya. Siyah beyaz. İsmi ne onun bilmiyorum ya. Ya bende yok çünkü. Olsaydı bilirdim bende olsaydı ismini. Gel buraya sen bakayım. Ulti kasmam lazım. Ölüyorum. Tamam. Sakiniz. İyiyiz. Ee, arkadaşlar e, bugün şu an videoyu cuma günü çekiyorum bu arada. Pazartesi video... Abi ne yapıyorsun? Konuşamadım ya. Abi o, sen gelmesen olur mu? Evet, ultiyi şu an kullanacağız. Yumurtalar patladı. dört tane e, özellik çıktı. Adama mesela zehir uyguluyorlar şu an. Ben hesapladım arkadaşlar. dört yüz zehir başı dört yüz vuruyor. dört tane zehir hasarı var. Yani toplamda bin altı yüz hasarı var. Ama seviyesi art-, seviyesini arttırırsanız hasar, yani ultisindeki zehir de artar diye düşünüyorum. Maç da bitti. Maçta oynayalım isterseniz. Ya da iki maçta oynayalım ya. Abi video çok kısa olacak çünkü. Ee, hem görevimizi de yapmış olabiliriz videodayken. Ee, aksesuar çok iyi. Onu söyleyeyim. Az önce kullandım zaten, gördünüz. Yani eğer zor bir durumda kalırsanız ult-, e, aksesuarını kullanıp yüksek bir yerden zıplayabiliyorsunuz. Yüksek bir yerden yani fark etmiyor yani. Bayağı sizi zıplatıyor yani. Sen bir öyle istiyorsan kanka. Bu Gale de çok vuruyor bu arada. Yakından falan.
Gel bakayım sen. Öl. Güzel güzel. beş kişi kaldı abi. Çok hızlı ölüyor herkes. üç kaldık. Yani bir ölünce diğeri de ölüyor. Anlayamadım. Sen bir ölür müsün bakayım? Evet güzel. Adam, adamı gördüğüm gibi e, ultiyi kullanacağım. Adamı gördüm. Basayım ultiyi hemen. Oradaki yükleri almasına izin vermeyelim. Tamam. Adama daha hasar vermeyeceğim. Uğra ha, tam bir tane zehir geldi. Sadece adam öldü. <laughs> Adamı vurmak istemiyordum aslında ama adam e, zehir, zehirden ölmesini istedim ama zehirden öldü zaten. Biraz fazla vurduk sanırım. Bir maç daha giriyorum ama bu maçtan sonra da oyun, videoyu tamamlayalım arkadaşlar. Ee, daha fazla video yüklemek istiyorum kanala. Çekmek istiyorum. Ee, ama video fikri tam gelmiyor. Aklıma şu an e, aklıma şu an iki tane video fikri daha var. Onları da yapacağım. Ama ondan sonra e, farklı şeyler düşünmem gerekiyor. E, bu arada önceki videoyu izlediniz diye, diye düşünüyorum. E, önceki videoda abi öleceğim. <laughs> Ölüyorum. Önceki bir e, videodaki yaptığım içeriği daha önce yapanları gördüm videoyu yaptıktan sonra. Yani bir baktım yani izler, izlemek için. E, hatta böyle yedi yüz elli kupa, bin kupa falan yapanlar var. Ama onlar e, işte videoyu kesmemişler hep. Hiç yani bayağı kesmişler hep. Yani öyle yapmak olabilir tabii ama ben sizlerin önünde hiç kesmeden yapmak istedim. Hiç kesmeden yapan birini görmedim açıkçası ya. Ya imkan yok tabii çünkü bin kupa yapmak saatler sürebiliyor. iki saatlik videoyu da ne kadar hızlandırabilirsiniz ki? Ya ben en fazla sekiz x yapabiliyorum. O yüzden e, eğer yap beş yüz kupa ya da yedi yüz elli kupa yaparsam videonun süresi çok uzamaması için belli yerleri kesmem gerekiyor. Zaten e, kupayı kazandığımızda zaten çıkış yaptıktan sonra görünüyor. Bu arkadaşı nasıl keseceğiz onu bilmiyorum ama. Ama bot zaten. Üzgün emojisi atıyor. Tamam. Ultiyi kullanalım. Oğlum ne yapıyor? Niye üzerime geliyor? Manyak. Şimdi öleceksin kanka ama. Tamam. Tamam. Daha fazla vurmayacağım. Zehirden ölmedi mi o? Bekle, canının dolmasını bekleyelim mi? Canının dolmasını bekleyeceğim. Biraz. Bir canı dolsun. Tamam güzel. Ultim tekrar geldi. Yumurta vurma. Yumurtaya vurma sakın. Ama yumurtaya vurma dedim ben sana. <laughs> Biraz canının dolmasını bekleyeceğim. Tek ultiyle öldürmek istiyorum arkadaş ama.
Aa, ben öleceğim, ben öleceğim, ben öleceğim. Başlarım ultisine. Öldür şunu ya. Lan öleceğim. Ha, öldü. <laughs> Ee, bayağı e, dalgayı vurduk ama aldık arkadaşlar. Sorun değil. Güzel. Görevlerimizi de bitirdik. bin beş yüz buradan geldi. Destansıdan beri Süper Ender olmaz. Kötü oldu. Destans tekrardan. Hadi ya, bir efsane falan yok mu? Neyse. Evet, altmış kupa sadece tek bir videoda kastık. Yine altı yüz X P'mizi de aldık. Ee, daha sonrasında açacağız bunları. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazla video gelecek emin olun ama e, kafamın biraz çalışması gerekiyor. İki video daha kesin gelecek. E, onun harici beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoların için, yani yeni videoların yani sizlere bildirim olarak gelmesi için istiyorsanız abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Bir de videoyu beğenmeyi unutmayın. E, ne kadar beğendiğinizi görmem ve bilmem gerekiyor. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.